Sırık. Evet, bekliyoruz. Feribota bineceğiz. Koala Adası'na gideceğiz. Koala hiç görmedik ya, koala görmeye gideceğiz.
Yolculuk uzun.
Kaç dakikaymış buradan?
Çok.
Kaç?
Ya biniyorsun, tamam mı? Sırf 20 dakika falan şu an feribotu bekleyeceğiz sanıyorum. Bindikten sonra ne bileyim bir, bir buçuk falan herhalde.
Dakika değil mi?
Dakika.
<laughs> Hemen şu karşısı çünkü. Niye öyle bir şey yaptılar anlamıyorum. Köprü yapmamalarının sebebi oranın bir özelliği olsun diye bence.
<laughs> Olsun. Tabii.
Evet.
Herkes rahat rahat girip çıkamasın.
Evet.
Bir de hani feribota binmek için şimdi biz Eyşan ta 45 kilometre geriden döndüm buraya.
Değil mi?
Feribota binsin karşıya geçsin diye. Onun gibi düşünen insanlar çok.
Yolumuzu çevirdik yani. Bir saat uzattın. Bir saat geliş, bir saat gidiş uzattık.
Evet.
Ve şimdi Koala Adası'na gidiyoruz. Feribot yanaştı.
Yolculuk uzun. Yolculuk uzun. Feribot yanaştı. 2, 4, 6, 8, uf, 10 araba alıyor. <laughs>
<laughs> Çok büyük. Çok büyük.
10 araba ama sıraya bakar mısın?
Şimdi karşıya.
2, 4, 6, iyi biz 8.yiz. Bizden sonra kişi 2'yi de alır.
Pet falan yazmıyor bir şey değil mi?
Yazmıyor ya. Ada ya sonuçta orada yaşayan insanlar da var. Gider herhalde. Çoğu yere köpek veya evcil hayvanları almıyorlar çünkü o yüzden. Sıra arkalara kadar ulaşıyor. Herhalde burası ikinci feribotu alır. Buraya ikinci feribotu alır değil mi?
Stay.
Muhtemelen.
Alır herhalde.
Çocuklar gelemediler daha.
Tarçın'ı buraya aldım çünkü ses çıkarmasın diye. Orada olursa bağırır. Eğer pet almıyorlarsa bağırmasın.
Ses çıkarma.
Ses çıkartma oğlum, okey? Good boy.
Eyşan Sultan. Feribot boşalıyor.
Bineceğiz şimdi.
10 araba alıyor toplamında.
Koş. Bineceğiz.
Kahveler de geldi.
Biz 10'uncuyuz ama.
Onuncu muyuz?
Yok, 28.
10. ve sonuncu muyuz?
herhalde.
Vay vay vay. Bu ne ya? Olmamış gene.
Yapamamışlar mı?
Kahve makinemiz geldi değil mi?
Geldi.
Sen kahvesi yaptırayım mı ben sana?
Yok yani. Thank you, sağ olasın.
Gidiyoruz.
Şimdi muhtemelen bizi iki araba olaraktan sayarlar.
Niye?
Niye? Şu arabayla o araba bir mi?
Aa, o da doğru.
O araba 758 kilo, deki 900 kilo. Bu 2,5 ton. Ha, şimdi diyecek amca. Sen iki arabasın çıktı, geride kal. <laughs> Sen yürüyerek gel diyecek.
Belki de.
Yüzerek gel diyecek.
Alırlar mı acaba? Bizi alacak mı? Ben ona şüpheliyim.
Alır alır. Alır alır.
Şüpheliyim ama.
Ha, bize yanaşıyor.
Aha.
Hoşuna diyor.
Tüh.
Yes.
Ortaya gitti.
Evet, perfect. Dedim. Ama ne dedim, bizi iki arabalıktan sayacak.
<laughs> İki araba. <laughs> Aynen.
Oo, en öndeyiz. Çok uzun yolumuz var Eyşan.
Oo. Oo, eşo süper.
Bunu niye böyle veriyor biliyor musun?
Ortada sen dur, ağırlığı ortaya veriyor.
Ağırlık. Ağırlığı dengeleyecek.
Ya.
Şaka değil gerçekten. Şu iki araba kadar biz varız.
Ya.
Adamlar onun dengesini yaparken gidiyorlar.
Onun için orada duran biri var zaten.
Arkamızdan bir tane üç geliyor. Onu da ortaya verdi.
Onu da buraya verdi.
Hafifle diye.
Ya. Eşo heyecanlı mısın? Hı? Hı hı. Koalaları göreceksin. Hı?
Ödemeyi nereye yapıyoruz? Bize mi ödeme?
Gelecek adam.
Öyle mi?
Gerçek. Ha.
Şimdi şeyciler gelir.
Simit.
Simitçi gelir.
Ay Türkiye'de şey gene bak Tarık abi gil anacağım gene. Her videoda anıyorum ya.
Hı.
Tarık abiyle Hülya abla gile giderken değil mi?
Mudanya'da, İstanbul'da şeyde feribota bindik.
Feribota binmiştik.
Bir de karşıdan karşıya geçerken İstanbul'a bindiğimiz şeyler.
Ay orada çay içmiştik, simit yemiştik, değil mi?
Bir de böyle satıcılar falan geliyor. Seyyar satıcılar falan.
Ay güzeldi.
Çakı, ne çakı jilet bıçak.
Şarkı söyleyenler de vardı.
Oo. Bir tane TRT'nin sanatçısıymış.
Abi doldu mu?
Ne oldu? Bitti bu kadar.
Ay doldu, kapandı ve gidiyoruz.
1, 2, 3, 4. 15'miş. Ben demin 10 araba saydım. 15 arabaymış. 3 sıraymış. Ben 2 line saydım.
Korkmuştum ben ilk seferde giremeyeceğiz diye. Eyşan gidiyoruz. Ve bu şimdi denizin üstüne gidecek Eyşan ama bütün arabaları götürecek oraya. Halbuki bundan 3 tane yapsalar köprü olmuş olur. Ya? Değil mi? Bak <laughs> şuradan şuraya.
Ama geçiş ücreti için hiç kimse buradan oraya arabayla 13 lira vermez.
Değil mi?
Hemen havaya. Susar mısın?
Lütfen Tarçın. Lütfen anneciğim.
Thank you.
Susar mısın?
No, thank you. Şimdi 13 giderken verdik. 13'te gelirken vereceğiz 26 lira. 26 liraya deseler ki buradan karşıya geçerken 26 dolar, lira değil tabii de doları. Giderken köprüden köprüye verir misin? Kimse vermez. Verenler de itiraz eder ve gidiyoruz şu an.
Gidiyoruz.
Çok uzun yolumuz ama ya. Dalgalar falan çıkar mı ki? Yunus balıklarını görür müyüz? Köpek balığı falan.
Şuradan çekeyim bari. Buradan belli olur gittiğimiz.
Toplam 100 metre var mı?
Bilmiyorum ki. Sanmıyorum ya. O kadar da olsun.
Hani olsun 100 metre, 150 metre.
Yaşar inmek ister misin? Aşağıdan seyretmek ister misin?
Eşan inene kadar zaten karşıda oluruz herhalde. <laughs>
Çok uzun ya. Bari bir sinema falan koysalar, yüzme havuzu falan böyle hani.
Değil mi?
Bir eğlence. O aktivite olsa böyle palyaçolar falan gelse.
Ha, Dubai'deki şey gibi.
Aa.
Dubai'de de binmiştik ya, hatırlıyor musun?
Geldik. Bitti. Hadi dönebiliriz.
Şimdi burası Koala Adası ha?
Koala Adası. Yani asıl ismi Raymond Adası.
Raymond Raymond Island.
Raymond Island da Koala Adası olaraktan geçiyor.
Koalalar kafeste mi yoksa şey mi? Canlı canlı dışarıda mı?
Ya inşallah koala vardır. Boş ver ya. <laughs> Canlısını içeridesin dışarıda.
Gerçekten mi? Niye götürüyorsun o zaman bizi koala yoksa?
Koala. İşte bir ümit arayacağız.
Allah Allah.
Arayan
Eyşan.
belasını da bulur.
Koala yokmuş ki.
Damlaya damlaya göl olur.
Bak. Good morning, good morning, good morning.
Öyle mi?
Can we open some aircon?
Of course, why not?
Tarçın. Oğlum. Benim oğlumun ne kadar uslu oturduğu bak nasıl belli. Nasıl belli?
Korkuyor.
Neden ses çıkarmıyor?
Korkuyor. <laughs> Bırakır gideriz.
Korkmuyor. Evet, ben onu bırakacağım sanıyor hala. Ve artı kafese koyulmamak için uslu oturuyor.
Biz çıkacağız.
Gerçekten çok zeki bir köpek benim köpeğim. Değil mi oğlum? Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim.
Bu yüklemeyi dengesiz yapıp batan hiç böyle feribotları gördünüz mü?
Good boy. Vardır ki.
Var var.
Kesin vardır yani. Düşünsene 2-3 tane ağır buraya koysa.
Ben birkaç sefer seyrettim. Biz bunu hatırlıyor musun? Şeyde de bindiydik. Urfa, Adıyaman. Adıyaman arkasından bindiydik.
Van'da mı bindik?
Van'a giderken.
Ay.
Atatürk Barajı'nı geçmek için.
Ama o çok korkunç bir şeydi. Bir tanesi böyle maske mi lazım?
Maske mi istiyorlarmış?
Not now.
Şimdi değil. Maskelerimiz var burada zaten. İki tane pembe bana.
First first.
Siyahlar. Tamam.
Ha, önce oraya başlayalım.
Eyşan'a sana. Eşya al bunu.
Aynı kapma istiyorsun onun için ne yapmasın?
Alın oğlum siz de siyahları. Babası sen bunu alabilirsin.
Normal yok. Burada bak. Yok.
O dursun sen de işte.
Telefon.
Biz Eyşan'la takım olacağız. Pembe aldık geçen gün kendimize.
Thanks buddy. Gelirken. Geç teyze. Geçmeyecek mi? Allah Allah.
Niye dikiliyorsun ki o zaman orada? Armut. Tövbe tövbe ya.
Evet.
Sakinim neyse. Aslında Tuğrul abinin dediğini diyecektim ya, neyse demiyorum.
Come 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 come. Oraya biz geçelim hadi bakalım.
Allah Allah.
Teşekkürler.
Yol veriyoruz, götleri kalkıyor, geçmiyorlar la. Vallahi ha. Tövbe tövbe ya.
Ama ne yazdı okudunuz mu? Ben onu okuyordum.
Ne yazdı?
Geçişlerde dedi şeye koalalara dikkat edin falan yazıyordu.
Gerçekten mi?
Uyarı tabelası vardı. Gerçekten mi?
Aa.
People live here. Yok. Burada oturanlar her geçtikleri zaman 13 dolar mı ödüyorlar?
Şunlar acaba bilmiyorum ki abi.
Or do they pay yearly?
Vardır bunların şeyleri bence.
Belki de aylık yıllık falan veriyorlardır.
Plaka ha kayıtlıdır.
Yes.
Merry Christmas bunlarda da. İşte bildiğiniz ağaçlar falan süsleniyor. Park edip yürüyeceğiz mi burada? Ne var?
Valla biz şöyle bir dolaşalım, tamam mı? Çok büyük yer olduğunu sanmıyorum.
Bence arabayla bir tur at önce.
Bir şey var, dört tekerlekli bisiklet falan var. Eşan Sultan isterse ondan kiralarız.
Bakalım. Hı-hı.
Reklamlarını da seyretmiştim ben bu adamın reklamlarını.
Tabii kafe, restoranlar falan vardır ama şeydir yani gene
Var mıdır acaba?
For sale.
domuzdur yani.
Neresi?
Neresi for sale?
Ada.
Over here.
Arsa.
How much is the price?
Bir bak hemen.
Hadi gez.
Hemen bir bak, <laughs> hemen bakıyor.
Burada da şunu gösterebilir misin?
Burada da istemediğiniz eşyaları böyle koyuyorsunuz kapının önüne. Sonra internete koyuyorsunuz, free yazıyorsunuz, adresi veriyorsunuz ve gelip alıyorlar yani bedava yazıyorsunuz.
Bedava yazıyorsunuz. İhtiyacı olanlar oradan gelip alabiliyorlar.
Alıyorlar. Çünkü bunu götürüp çöpe atsanız para veriyorsunuz. Yani onları götürüp çöpe atmak için para veriyorsunuz. Hani insanlar diyor ya, yurt dışında herkes o kadar zengin ki bozulan televizyonu, işte çamaşır makinesini falan filan dışarılara koyuyor. Alakası yok, yaptırmak çok pahalı çünkü. <laughs> Mecbur koyuyoruz.
İşçiliği, en kötü televizyonu bugün yaptırmaya 300-400 dolar para alıyorlar.
<laughs>
Açıp kapatmaya. Tamirat değil yani, malzeme.
Ha, gidip yenisini alsan 600-700 dolar.
600-700 dolara neyse 1000 dolara alabiliyorsun.
Hı. O yüzden hiç gerek yok diyor
Nasıl bu?
No, about your land size, guess the price.
insanlar koyuyor.
Land size 300?
800.
800, oh. Hi.
Price?
2 milyon?
800. 800 is it?
Evet, ne?
Biz böyle gidiyoruz da arabayla gidiliyordur herhalde değil mi?
Bilmiyorum.
Hani, aha Eşan dediğim bisiklet bu babacığım bak.
<laughs> Yeşat. Bak bir tanesi akıllı, hiç sürmüyor, öbürüne yüklenmiş. Gidiyor. Oh mis. Korkuyor şimdi onlar.
Sorayım mı? Hiç kanguru koala gördünüz mü diye.
Ağaçlara bakın ama. Onlar da gri görünmüyor ki. Ne kadar?
Ne diyor?
How much?
800 meter land, 375.
3.
375 bin dolar. Bak koala işareti koymuşlar oraya.
Koalalar bu tarafta.
Bir tane bir yer var. Eski bir ev var üstünde.
Niye biliyor musun babacığım?
600 meter land. Bir eski bir ev var üstünde. 3 odalı ev. 1.1. Niye? Şey çünkü o şey köprü, o şeye feribota yakın.
<laughs>
Bir de şey babam, buraya inşaat maliyeti çok yüksek olur.
Bence de.
Oh yeah.
Anladın mı? Beton, meton gelmez buraya.
Oo, geçirmek. Ay doğru bak, şöyle düşünürsen.
O yüzden. O neymiş? Ne yazmış olsan şuraya? Masanın üstüne.
Kayak, kayak.
Aa, neyi kiralayabiliyorsun onu?
Bot arkada gördüğün küçük botlar.
Ha, botları. Ha. Bildiğin kayak yazmışlar ona da bak.
Şey İngiliz kayak. Şey var ya, kanolar var ya, kano.
Ana. Kanolara mı kayak diyorlar?
O tip değil.
Şu tarafta bir şey.
Onların gerçekten şeyi var.
Aa, bir resim çekiniyorlar orada ama bisikletle resim çekiniyorlar.
Baba, you guys wanna go to orman?
Aa, var orada herhalde.
Orman tarafına gitmek istiyorsunuz mu?
Gidelim oğlum.
Evet, o taraflara bir yere gidelim hadi.
Şu an evlerin içindeyiz, that's why.
Tam araba gidiyor mu? Yani bir sıkıntısı var mı acaba?
Araba yolu gösteriyor.
Tamam.
Mesela showing no vehicle.
Tam over here no vehicles.
No camping. Camping.
Orayı da zaten yol olarak göstermiyor, that's why.
Tamam.
Evet, biraz gidelim. Koalaları görürsek çekime devam edelim. Gördüm ve hemen indim. Şşt, pişt, pişt. <laughs> Hello. Önce ben gördüm. Önce ben gördüm. Ben buldum. Uyuyor mu? Tipe bakar mısın ya? <laughs>
Acayip şekilde sivrisinek var. Gel eşyanı alalım.
Eşan hemen sık anneciğim. Bakıyor bak bak bak. Eşan üstüne zıplayanlardan mı?
İstiyor musunuz?
Evet, bana biraz lütfen. Ağzımı kapatıyorum.
Hı.
Hello.
Şöyle kollarımı alayım.
Ağaca tırmanayım mı?
Bir acayip kokuyor bunlar da ya.
Gel Oltan gel al oğlum.
Bir tane ama.
Vardır daha.
Daha vardır. Bak ağacın renginde olduğu için zor görülüyor. Baksana tipe bak. Uyuyor mu? 22 saat zaten günlük 22 saat uyuyormuş bunlar. Geri kalan 2 saatte de yemek yiyorlardır. <laughs> Gördün mü Olcan?
Anne bu evde oturanlar bıkmış mıdır koala görmekten?
Evlerine falan giriyordur bunların. Evet yani bıkmışlardır haliyle yani. Bal yiyen baldan usanır, ne var? Nasıl bakıyor?
Acayip sinir var. Oradan sık.
O da diyor ki şu an şey. Aha insan gördüm. <laughs> Sıkın sıkın.
Acayip bir şekilde var ama.
Çok fena. Dün ormanda da vardı. Sit oğlum. Sit. Sit. Here. Jump. Jump. Sit. Stay.
Siyah kuğu da var aşağıda bak.
Kuğular, ördekler. Büyümüş ama bu yavrular. Şimdi anne, baba ve yavrular ve yavrular var. Kaç tane? 10 tane, 20 tane var herhalde.
12 tane.
<laughs> Maşallah. Kuğulara bak.
Şöyle. Bak burada kalabalık yapmış mesela.
Evlerde böyle bu şekilde. Hiç böyle ağır tuğlalı muğlalı. Ay şurada bir tane var ama.
Birkaç tane var. Sanıyorum.
Lie down a block females.
O ne? Oradaki mi? Dubai.
Kafayı gömmüş. Duba mı o?
Yok, Dubai'miş.
Ben kafayı gömmüş ördek bir türlü çıkartamadı diyorum.
<laughs>
Kuğulara bak.
Bak şunlara bak.
Kırmızı gagalı bunlar da. Esti. Esiyor. Şimdi burayı neden çekiyoruz? Çünkü bir sürü kanguru. Bakıyor zaten. Nasıl bakıyor ya? Hepsi bakıyor. Bu tarafa yakın olsalardı keşke. Ağaçlandırmışlar bu tarafları da. Bu taraflara pek gelmesinler diye değil mi? Buraları da ağaçlandırıyorlar.
Evet.
Onlar ortada yaşasınlar diye yer yapmışlar bence. Evet, şimdi daha yakından da görebiliriz Eyşan belki. Gidiyoruz halen.
Left.
Oğlum.
Sola dön. Yok bir şey yok. Hemen benim sesim biraz yükselsin hemen alttan tut, tut yapıyor. Anladın mı? Hani şey yapacak, havlayacak, kızacak. Yok oğlum, şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Bak bak. Şşt.
Hemen yanına gel.
Çıktı. Bir şey oldu sanıyor. Bir şey olmadı. Oturabilirsin yerine. O da bakıyor. <laughs> Halen gidiyoruz. Kangurular çıkabilir.
Kanka bak hemen solda. Solda, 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 solda. Eşe bak, eşe. Yavru bak.
Ay küçücük.
Girebiliyoruz mu oraya?
Küçücük. Bak yavrusuyla.
Let's go.
Hello.
I want to box them.
Oh, boks mu yapacaksın onlarla? Hadi git yap bakayım. Koş. Sen değil Tarçın. Sen değil.
Watch me.
Tamam, bakıyoruz sana.
Right at it, right at it. Let's see what happens.
Koş üstlerine doğru. Ne yapacaklar bakalım. Hadi boks yapacaklar mı seninle? Tarçın öpüyor bir de gitmeden.
Kangaroo Jack.
Hadi kanguru Jack ol.
Fight me. Bak korkuyorlar.
Fight me diyor ya. <laughs> Gel. Korktular senden bak. Yapamazlar seninle.
Just get on my back.
Tarçın no. No. Sit. Jump. Jump. Good boy. Sit. Onlar korkarlar anneciğim. Al çantanı. Daha çoğuna gidiyoruz. Tabelayı gördük sonuçta. Hadi. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.